Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Eylül Türker. Sıla, Sıla'yı ekledik dün. Süper numarayı yazmış ya. Vallahi helal olsun ya. Örnek öğrenci. Buse Kara. Kaç gündür neredesin Buse Kara? Evet. Eylül, Sıla, Şura. Ha, ha. Evet, beş kişiye artımızı attık. Evet, sekiz. Vay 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 vay. Maşallah. yüzde elli yakalayacağız. Ali Hakan geldi. Yoklamaya hemen ekleyelim onları da. Ders içinde uğraşmayalım bir daha. Ali Hakan. Esra Özden. Sanırım o da yeni geldi. Yeni girdi. Esra Özden. üç, altı, yedi. sekiz tamam. Evet.
Dün kaçta kaldık acaba? Şimdi bizim yarın da iki saat dersimiz olduğuna göre e, şeyde kalmış olmamız lazım. sekiz, dokuz, ha bir kişi daha mı geldi? O benim, tamam. E, şeyde kalmış olmamız lazım arkadaşlar. Şey, hemen açıyorum. yirmi bir Eylül. Ders kitaplarım. on ikinci sınıf. Alıştırmalar var orada. Oradan alıştırmaları çözelim. Dün şurada kalmış olmamız lazım. Ee, şurada kalmış olmamız lazım arkadaşlar. Bir bakarsanız şuradaki grafiği şöyle, nerede? Kalemi arıyorum. Şuradaki grafiği şöyle birleştirmiş olmamız lazım. Şöylesine şöyle birleştirmiş olmamız lazım. üç bölü dört üzeri x grafiği diye yazmış olmam lazım. Eğer doğruysa. E burada iki tane üslü sayı sorusu çözsek yeterli gibi gelecek. İki tane üslü sayı sorusu çözsek yeterli gibi gelecek bana. Yani şöyle yapalım. Ee, hemen şuradaki üslü sayılardan akıllı üslü sayılar soruları var birkaç tane. Onları bir açalım arkadaşlar. Evet, fazla da gelen olmadı. sekiz kişide kaldık.
Şurada yeni nesil sorular var. Burada sorsalar sorsalar size T Y T sormayacaklarına göre Mat ikide. Ee, logaritma hemen bunları böyle geçiyorum. Sevgili arkadaşlar. Üstel denklemler, logaritma. Bunları çözeceğiz daha sonra. Şu yeni nesillerden birkaç tane çözelim ama bu yeni neslin üstü sayıları da vardı. Onu bir yerde hızlı geçiyoruz. Heh, burada tamam. Şunları bir yansıtayım ben. Size sorsalar böyle sorarlar arkadaşlar. Ne sorarlar diye merak ediyorsunuz ya. Şimdi birinci soruyu yansıttım. Diyor ki Çernobil nükleer santralinin bin dokuz yüz seksen altı yılında patlaması sonucu yaklaşık on kilogram radyoaktif sezyum yüz otuz yedi maddesi atmosfere kavuşmuştur. Ee, N sıfır başlangıçta bulunan kütle madde, T geçen süre, K bozulma saati, N kalan miktarı olmak üzere N eşittir N sıfır çarpı E üzeri K T formülü formüllendirilmiştir. Sezyum yüz otuz yedi maddesinin yarılanma ömrü yaklaşık otuz yıl olduğuna göre iki bin yetmiş altı yılında atmosferdeki sezyum yüz otuz yedi miktarı yaklaşık kaç kilogram olur? Bir bakın arkadaşlar. Evet, şu soruları bir çözelim. iki bin yetmiş altı yılında ne kadar olur diyor. Patlama yılı ne zaman? bin dokuz yüz seksen altı. bin dokuz yüz seksen altıda on kilogram sezyumumuz var bizim elimizde. Yarılanma ömrü ne? otuz yıl. otuz yıl eklersen buraya ne olacak? seksen altı, doksan altı, iki bin, kaç? iki bin on altı mı? iki bin on altıda yarısının kalmış olması lazım. otuz yıl ekle. iki bin kırk altıda yarısı gidecek. otuz yıl daha ekle. iki bin yetmiş altıda yarısı daha gidecek arkadaşlar. bir nokta yirmi beş kilogram kalacak. Zannettiniz ki şuradaki formülle çözülecek zannettiniz. Gerek yok. Doğru cevap A şıkkı. İşte burada üzeri K T falan üstel soru ya. Orada acaba dediniz herhalde burada böyle bir şey var mı? İşte gerek yokmuş arkadaşlar. Direkt sorunun cevabı çözülebiliyormuş. Evet, bu şekilde sorumuzun cevabını hallettik.
Ekran görüntüsü almak isteyenler için bekleyeyim biraz. Sorusu olan var mı onu sorayım. Sorusu olanlar varsa sorayım. Yoksa devam edelim. Varsa sorusu olan. Evet, geçtim. İkinci soruyu açalım. Aşağıda koordinat sistemlerinde fx ve gx fonksiyonları verilmiştir. F iki artı G üçü soruyoruz. Hadi bakalım. Evet. on kişi. Yeni gelen varsa arkadaşlar son gelen WhatsApp'tan kendini yazsın. Ayşegül gelmiş.
Ben de geldim hocam.
Ayşegül Hilal Öztürk kim? Ben de geldim diyor.
Simge Arslan.
Simge seni yazdık herhalde ama ha, yazmamışız. Hoş geldin Simge. Ha şimdi oldu.
Hoş buldum hocam.
Şimdi oldu. Ha, ha. on bir oldu ya, dokuz kişiyi arıyorum ben de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yoklamanızı aldım. <laughs> Kaldırdım. Yarın idareye teslim ediyoruz sabah. Ee, saat on iki gibi gitmeyi planlıyorum. Sonra gelen olursa bunları önemsiyorlar çünkü. Hem bizim ders yapıp yapmadığımız hem de sizin derse girip girmediğinizi bir taşla kuş sürüsü katliamı yapacaklar. Şimdi aşağıda dik koordinat sisteminde fx ve gx üstel fonksiyonları verilmiştir. Ee, fx eşittir a bölü üç eksi bir evet. F iki artı G üç istiyoruz arkadaşlar. Ortak yanları nedir bunların? İkisinin de e, şeyde kesişmeleri. Bir de neyi biliyorsunuz? Şunu biliyorsunuz arkadaşlar. A bölü üç eksi birin farkındaysan G artan, düzgün yazayım şunu. Şimdi bakın F, F azalan fonksiyondur. G de artan fonksiyondur. O zaman G'nin şuradaki on dört eksi üç A'nın sıfırdan büyük olmasını bekliyorsunuz. F'nin de A bölü üç eksi birin de bir ile sıfır arasında olmasını bekliyorsunuz. bir ile sıfır arasında olmasını bekliyorsunuz. Buna göre bir işlem yapın bakalım nasıl çıkacak. Buna göre bir işlem yapın bakalım nasıl çıkacak.
Evet, sadece şey, ondalık şeyleri yazacaksınız arkadaşlar. Bekliyorum. Şurada yazacağınız şey şu. Diyecektiniz ya. on dört eksi üç a sıfırdan büyükse on dört büyüktür üç a'dan, on dört bölü üç büyüktür a'dan. Bu bir. iki. A bölü üç eksi bir, bir ile sıfır aralığında. Buradan a bölü üç küçüktür iki büyüktür birden. Buradan a da üç ile hızlı mı gittik? altı aralığında. A bölü üç eksi bir, bir ile sıfır aralığında azalan olduğu için arkadaşlar. Sonra A bölü üç bunu bu tarafa attım, bunu bu tarafa attım. Tamam. A altı aralığında. on dört bölü üçten küçük. O zaman ikisini birleştirirseniz üç A on dört bölü üç olacak. Şartı sağlayan A'nız arkadaşlar dört. Bulduğunuz A'yı yerine yazacaksınız. Yani diyeceksiniz ki fx eşittir dört bölü üç eksi bir kaç yapar? dört bölü üçten üç bölü çıkarsa bir bölü üç x kalır. Gx eşittir on dört eksi üç a. üç kere dört on iki. on dörtten on iki çıkar iki üzeri x. Tamam işte. F'ye eksi iki koyacaksınız. Eksi iki koyduğunuzda dokuz olur arkadaşlar bu. G'ye üç koyacaksın. iki üç eksi dokuz olur. dokuz dokuz daha on sekiz. Doğru cevap Ceyhan. Evet, doğru cevap Ceyhan arkadaşlar. Bekliyorum yazmanızı.
Diğer soruyu açıyorum. Yazmışsınızdır kesin. Şu soruya da bir bakın. Soru güzel soru. Pik yapıyor burada bu soru. Şekilde bir eğlence parkında bulunan hız trenlerinin rayların bir kısmı verilmiştir. Bu tren rayları ile ilgili aşağıdakilerden aşağıdakiler bilinmektedir. bir. Bu rayların direklerinin bazıları A, B, C, D, E isimleriyle isimlendirilmiştir. Bu rayların A, B, A ve E direkleri arasında kalan kısım y eşittir iki üzeri x fonksiyonun grafiği şeklindedir. Yani arkadaşlar iyi bakarsanız şurasını iki üzeri x ile biz buna matematikte modellemişler deriz. üç. Direkler arasındaki mesafede eşit olup A direğinin yüksekliği sıfır virgül beş, E direğinin yüksekliği otuz iki metredir. D direğinin yüksekliği kaçtır arkadaşlar? Hadi bakalım. Bunda da bir uğraşalım. Evet, on iki kişi son gelen. Son gelen Umut Barış Kocaoğlu. Evet. O da bu hafta ilk defa giriyor. Evet. Bir modelleyelim.
Anne ben giyindim. Cebim acıdı. Kalktım.
Şey yap, Türkçe defteri.
Biraz biraz.
Türkçe defteri ama artık
Kaldırmayacağım şimdi.
Evet arkadaşlar biz başlayalım. Şimdi bakın burada duyuluyor mu sesimiz bilmiyorum. Şimdi bakın burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bakın diyor ki A direğinin yüksekliği sıfır virgül beş metre ve bu aralıklar eşit. E direğinin yüksekliği otuz iki metre. Şimdi bak iki üzeri x'in otuz iki olması için x'in beş olması lazım. A direğinin yüksekliği sıfır virgül beş. iki üzeri x'in sıfır virgül beş olması için x'in eksi bir olması lazım. Dolayısıyla siz bu işe girerseniz şuranın eksi bir olduğunu, buranın da beş olduğunu söylersiniz. Eksi birden beşe kaç birim var? altı birim var. altı birimi dörde bölerseniz arkadaşlar, dörde ayırırsanız her birim arasında bir buçuk metre olur. Yani bir, eksi bire bir, bir buçuk ekle sıfır nokta beş, bir buçuk ekle iki, bir buçuk ekle üç buçuk, bir buçuk ekle beş. Dolayısıyla D'nin altında kalan altında kalan üç buçuk noktasına karşılık karşılık iki üzeri üç buçuktan arkadaşım iki üzeri yedi bölü iki diyeceksiniz. Bu da seçeneklerde sekiz kök iki olarak karşımıza geliyor. Evet, inşallah siz de güzel bir şekilde çözersiniz bu soruları. Bunlara yeni nesil sorular diyorlar ama yeni nesil soruların yenilikle ilgili bir şeyi yok, sıkıntısı yok. O yüzden şey yok yani.